Herkese selam gençler. Bugün Rise Online'dayız. Galya serverında Dorion. Abi şöyle 5'e meşe geçelim. Bazen karakterler hata verebiliyor. Burada toplayamazsın tarzında bazı şeylerde, materyallerde hata verebiliyor. Şimdi Dorion 5'te ne yapacağız? Rise Online'dayız. 2 saat, 3 saat güncel olarak craft'ı test edeceğiz. Minimum 2 saat, maksimum 3 veya 4 saat takılacağız. Envanterim şu şekilde, boş şekilde bıraktım. Sıfırdan başlayacağım. Ara ara tekrardan videolara gireceğim. İşte 30 dakika boyunca işte haritanın şu bölgesinden başlayacağım mesela. Diyeceğim ki bu bölgede 30 dakikada şunları şunları kazandık. Letter'ı şeyi de göstereyim. Toplayıcılık bölgesini 4 level, 5 level, 2'şer level falan. Yani düşükler. Daha tekrardan tekrardan şey yapamadım. Hafiften şuradan yürümeye devam ediyorum. Şimdi videoyu keseceğim. 30 dakikada bir yukarıda saati görüyorsun, 13.53'te başlıyorum. 30 dakikada bir videoya girerek 30 dakikada bu kadar kastım. İşte bunlar. Mesela bak hala burayı düzeltecekler bak. Bak burayı düzeltmeleri lazım. Vurmutu toplayabiliriz mi? Yok. Mesela buraya bazen korn falan da atıyor. Onları da topluyoruz. Patates vesaire. Buradakiler mesela zayiat oluyor. Bazen toprak altına da girenler var. O bölgeleri böyle videoda değineyim. Belki GM hani denk gelir ya da bir kardeşimiz böyle kesit alıp oyun yöneticilerine bildirir. O öyle de bir bazı bölgeleri o şekilde de göstereyim. Mesela Oak Tree bak. Abi bu yerin altında ben bunu nasıl toplayayım yani? O şekilde de söyleyeyim bazı bölgeleri. Şimdi videoyu kesiyorum. 30 dakika sonra bakalım neler topladık. İçeriye çekecek bir evente. Zamanını ben alacağım mesela 10 dakika mı zaman öldürdüm eventin içinde? O 10 dakikayı süreye ekleyerekten size o şekilde göstereceğim. Gençler bu arada oyunda şu anda etkinlik var. Bugün 2 Mart. 15'ten çantaya bir şeyler ekledim. Şuraya da alıyorum ben. Ödülü al diyorum. Bak nereden girdik abi buraya? Tepede mağaza bölgesi var ya. Mağaza bölgesine girdik. Hemen şu ödüller sekmesine tıkladığımda burası. Şimdi 19 tane ödül gelmiş. Hemen bak bunlara bakıyorum. Ya bir sürü seçilenleri oyuna gönder demeyeceğim. Şimdi videoya devam ediyorum. 30 dakika içerisinde şu kadar bir şey kasabilmişiz. Ortalama olarak kötü yani şu anlık. Devam ediyor süreci tabi. Toplama aşamamız bu şekilde geldi. 5 level'e zıplamış woodcutting. Ağaç kesmişiz diye. İşte bunlara devam ediyoruz. Bakalım 2 saat 3 saat sonrasında ne kadar, kaç K kaç M kasmışız. Ve sonrasında bunları pazara koyduğumuzda ne kadar güncel pazar fiyatından kuracağım. O gözlemi de yaparsınız.
Oyuna para yatırmadan şu anda Galya serverında bu işlerle mesela eşiniz, oğlunuz, çocuğunuz boş vakitlerinde zaman ayıraraktan cebine harçlıktır, pazar fiyatıdır, elektrik faturasıdır vesaire tarzında oyundan ek gelir almanıza sebebiyet veren bir craft sistemi var. Gençler, şimdi bir şeye baktım. Videoda değinmeden geçemeyeceğim. Gençler, Rockstone 35K olmuş fiyatı. 3 tane toplasan 100K. Bak, Rockstone nereden çıkıyor? Bak, aha bunun içinden çıkıyor. Bak, Sandstone'un yerini keşfettiğinizde paraya vurdunuz demektir. Sandstone videoda mesela neredeyim ben şu anda? Buradayım. Tahminimce yok. Buralarda gördün mü demek? Şuradan ogrelerden geldim mi? Buralarda falan sanmıyorum buralarda olduğunu ama belki şu ilerleyen yok ya. Buralarda Sandstone çok yoktur. Sandstone'u keşfettiğiniz bölgeye oturduğunuzda 35K bak. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeltik var. Ortalama 6 tane ya da 10 tane arasında şu an süre sayıyor görüyorsunuz. Ben kıramıyorum o yüzden. Sandstone'u öneriyorum. Şu anda en pahalısı Sandstone olmuş olabilir. Ben çok iyi hatırlıyorum, bu Sandstone ilk kırdıklarımda hiç para etmiyordu. Büyük ihtimalle meslek gruplarından ne işe yarıyorsa artık Sandstone. Bak tekrar gösterelim. Görüyorsunuz Rockstone çıkıyor. Bak Rockstone gelecek şimdi. 60K'lara kadar çıkıyor fiyatı. Stone block, stone block vesaire yapılıyor oradan. Bunlar da çok değerliymiş. Yani tabi ilerleyen zamanlar Rockstone'ları bunları falan çevirip öyle de satacağız. Ama şu anın Sandstone değerli, bilginiz olsun. 2 Mart tarihinde şu an Rockstone'un güncel fiyatı en düşük 35K. 35K, Corn 8K mesela misal. Bu Oakwood 4.5 5K'lara satılıyor. Ben tabi bunları fiyatını öldürmeden mesela bu 5K mı koymuşlar? Ben bunu 5.5K'ya koyacağım. Bir tık daha fazlasına. Corn mesela 5K, ben bunu 6K yapacağım misal. Bunlar birer K'sa 1K 250 coins'ten. Yani maksimum fiyat dengesini bozmadan, kimselere kase atmadan o şekilde fiyatlarını vereceğim. Hemen şöyle giyelim. Oo, şekil olduk beyler. Abi şu an haritanın ne tarafındayız? Şu bölgedeyim. Şu an ikinci saate girmiş bulunmaktayız. Yani 3-4 dakika sonra 2 saatimiz dolmuş sayılır. 55 geçe başlamıştık. 10 dakika dediğimiz gibi zayiatımız oldu. Envanterim şu an ikinci saatte güzel. Yani şu an bölgeyi de değiştirdik. Şu an hangi bölgedeyiz?
Heh, bu tarafa geçtik. Yani ortada takılmıştık ilk bir saatte. Şimdi bu bölgede takılıyoruz. Bana göre şu anda bir saat boyunca burada takıldık ya. Burası daha verimli arkadaşlar. Yani bu Abi bu arada oyuna bir şeyler olmuş. Böyle adamların bacakları yukarıda falan gidiyorlar. Binekler minekler gözükmüyor. Arada gözüküyor. Güncellemeden kaynaklı mı artık çözemedim. Toplayan arkadaşları görüyorsunuz. Bak cumartesi cumartesi topladığım için biraz kalabalık buralar. Şimdi envanteri göstereyim. Envanter bu şekilde. Bana göre şu an ikinci saat çok verimli geçti. Önümüze çok fazla kısa süreli toplamalı materyaller geldi. Rockstone'u iki defa daha denk getirdim. Ondan topladım. Mysterious ortalama 1,5-2 dakikada toplanıyor. Karşıma çok fazla geldi. Böyle görüyorsunuz zaten patatestir, domatestir bunlar hafif hafif gelmeye devam etti bu bölgede. Bu bölgede çok fazla denk gelmedi açıkçası oyunlar. Bu şu bölgede başlangıç bölgesinde şu domatesdir, patatestir o bölgenin başlangıcında güzel denk geliyor. Şuralarda da var görüyorsunuz, bak bunlar hep yerden toplanmalık materyaller ve kısa sürüyorlar. 5 tane 5 tane topluyoruz hızlı. Dostlar kayda girdim. 16'ya 53 geçiyor. Daha 3 saat olmadı. Ama ben 3-4 dakika sonra bırakacağım. Çünkü aşırı derece sıkıldım. Baba bak sağdan gidiyor gördünüz mü? Bak okun oradan. Abi adamlar ayakta ayakta gidiyorlar. Oyun biraz güncelleme sonrası ya bende öyle gözüküyor. Ya şimdi neyse onu bunu bırakın. Envanterimiz böyle. Şu an geyiği öldürmüşler. Geyiğin etini topladık. Bakayım hemen çevreme var mı başka? Abi Sandstone ya son bir merak ettiğim yer var. Şuraya doğru gideyim bir. Sandstone bölgesini keşfedemedim ya. Vallahi arada denk geliyor ama tam böyle şu bölgeye bir gideyim. Tahminimce bu bölgede diye düşünüyorum ama bakalım. Ya şuraya kadar gittim. Orada vardı ama çok kalabalık olduğu için oralar göremedim açıkçası. Yani ya çıktığı gibi öldürüyorlar. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu Seashore'lar, Sea Moss'lar burada balık malık tutuyorlar ya. Yem amaçlı kullanıyorlar onları. Wormwood var. Wormwood. Başka. Abi Sandstone'u bir keşfedersek bir sonraki videoda sadece Sandstone falan farmlayabilirim ha. Ben şimdi hızlıdan bunları Word'e yazacağım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar güncel fiyatları oradan ekran görüntüsünü alabilir. Fotoğrafını çekebilir. Ben tek tek hepsini yazacağım. Sonra bunları pazara kuracağım. Bir 10 dakika falan sürer tahminimce. Hemen hızlıdan town'u atayım. Var mı çevremde corn? Corn yok. Sandstone da yok. At town. Şimdi burada Dorion 1'deyiz. Pazarlar mazarlar görüyorsunuz. Abi şu eşyanın fiyatını merak ettim. Bak bu Battle Priest'in 12 eşyası.
Pahalı. Normal. Normal. Şu anda en güçlü silah o olması lazım. Böyle Priest'in Iron P Hellbreaker tarzı silah. Şimdi ben hepsine tek tek bakacağım. Bir 3-5 dakika sürer. Burada araya kesiyorum hemen. Gençler, şu an kayıda girdim. Şu an saat 17'yi 5 geçiyor. Tamam tamına 3 saati falan bulmuş olduk. 3 saatlik craft farmı. Patates, soğan, sarımsak topladık. Şimdi taş maş maden kırdık. Havuç mavuç topladık. Bunların toplam getirisi ne kadar? 3 saat sürdü. Ortalama olarak 1 saatlik getirimiz 1 M'e tekabül ediyor. Şöyle bir şey var. 9K Worm yazdım ben. Bundan adam 9000 tane pazara koymuş. 1K'ya kurmuş. Ben bu eşyaya 9K'dan satılacağına inanmıyorum ama yine de kurmak istedim. Bir sonrakiler 9K, 9.5, 10K'lara kadar çıkmış. Bir çeşit şey yaptım yani, böyle bir yerden satın alınmıyorsa mecbur alacaklar. Şey tutmaya yarıyor çünkü bu. Balık tutmaya yarıyor diye varsayıyorum. Değerli balıklar falan da tutulabilir. Değişik değişik. Hiç fişi denemedim. Ben bunu 9'dan saydım. Eğer bunu iptal ederseniz 2800, 2700, 2900, yine 3M'ye tekabül ediyor ortalama kazanç. Pazara koymadıklarım var. Şu ikisi. Stock height. 9K, 10K ortalama. 10K desen 90K öyle, 3M 100K. Mite bakalım. Mit'te 3K, 1K. 3 kere 3 9. Yani saymaya gerek bile ne. Ortalama olarak 3M'lik bir kazanç. 3 saatte 3M kazanmışız. 11M'nin üstüne 3M ekle, 14.5M paramız oluyor. Tabi bunun vergi kesintisi falan filan varsa daha da düşük. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda daha farklı içeriklerle birlikte sizlerle olacağım. L'yi ve U'yu bu şekilde göstereyim. Envanterimiz bu şekilde, 3 saatlik gelir. Daha fazlası da olabilirdi. Bazen oyalandım, bir şeyler bulamadığım esnalar oldu. Ortalama olarak kazanç bu. Ladder'daki, yani Dive Skills'teki yeteneklerimizle bu kadar level kasmış oldu. Bir sonraki videoda umarım bir tanesini şunu 10 levele çıkartırız inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.